Merkezinden çıkarıldı.
PES 2026 finali başladı.
Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti CHP Kongresi'nde basın mensuplarına yönelik saldırıyı kınadı. Meslektaşlarımızın yanındayız, sorumluların derhal hesap vermesini bekliyoruz, basın susturulamaz ifadeleri kullanıldı.
Gökvatan'ın sarsılmaz iki P'si Bozdoğan ve Gökdoğan Silahlı Kuvvetler envanterine girmek için gün sayıyor. Yerli ve milli iki füzeler bir aşamayı daha başarıyla geçti. Test atışlarını hedefi 12'den vurdu.
PES 2026 finali başlıyor.
Test atışları da işte var.
Bozdoğan ve Gökdoğan hedefi tam 12'den vurdu. Türkiye gökyüzüne tarihi bir imza daha attı.
Gece gündüz. Kış yaz.
Onlar Gökvatan'ın sarsılmaz iki pençesi.
Kış olsun.
Türkiye'nin yerli ve milli hava füzeleri.
Yağmurlu. Yağmurlu yaptım maçı.
Vektör kontrolü, üstün manevra kabiliyetinin yanı sıra gelişmiş ısıtıcı tarayıcı başlığı ve
Yağmur da iyi olmaz ki. Futbolcular kayar.
Disagreement between neighbours.
hedefi takip etmesiyle dikkat çekiyor.
I'm John Champion, and alongside me at the City of Valencia Stadium is Jim Beck.
TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirildiler.
Thanks, John.
Zorlu test atışlarını başarıyla tamamladılar.
Hello, everyone. What an atmosphere we've got in this stadium today. It's very,
Niye böyle yapıyorsun ya?
Hedeflerini imha ettiler.
And we're off.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır o anları sosyal medya hesabından paylaştı.
PES 2026 finali.
He plays it through.
Bursa'da iki kardeş yeni yaptıkları evlerine kanalizasyon bağlantısı açıyordu.
Oh, he's lost it.
Kazdıkları çukur onlara mezar oldu.
Snyder.
Göçük altında kalarak hayatını kaybeden abi kardeş yangını toprağa verildi.
Hamit Altintop. What options are there for him? Now a chance for a cross.
Abi kardeş toprak altında kaldı.
Bakkala gittik ya, orada da lokar tıkanmış galiba gene.
Ekipler zamanla yarıştı. İkisini de kurtarmak mümkün olmadı.
Kazıyordu ya adam.
Ha.
Gene orası tıkanıyor galiba o. Su çıkıyor ya o binanın altından.
Evet.
Acı olan Bursa'nın Mudanya ilçesinde meydana geldi. İbrahim ve Mehmet Uysal kardeşler yeni inşa ettikleri evlerine kanalizasyon bağlantısı yapmak istedi.
Now,
Fırça yardımıyla çukur kazmaya koyuldu.
out.
Çıkardıkları toprak heyelana neden oldu.
Christian.
Kayarak kardeşlerin üzerine çöktü.
Lenis.
İhbar üzerine olay yerine çok sayıda kurtarma ekibi geldi. İş makineleri yardımıyla çukur genişletildi, kardeşlere ulaşıldı.
Joachim Colonel.
Ancak ikisi de hayatını kaybetmişti.
PES 2026 final devam ediyor.
İbrahim ve Mehmet Uysal'ın cenazeleri gözyaşları ve feryatlar arasında ambulansa alındı, hastane morguna kaldırıldı.
Caught on the edge there. Was it in the box? No, it was outside the box.
Acı haberi alan yakınları hastaneye akın etti.
Did he go direct here?
And he has a go.
Ölüme birlikte giden Ahmet kardeş son yolculuğuna uğurlandı.
Just off target. Well, look, I just think he didn't get the connection he was looking for.
İstanbul Kadıköy'de ikisi görme, ikisi de işitme engelli dört arkadaşın pazar yürüyüşü faciayla sonlandı.
Nearly perfect technically, but not quite on the mark. Felipe Melo.
Biri denize bakarken suya düştü, onu kurtarmak için suya atlayan arkadaşları da ölümle burun buruna geldi.
Play pushes forward then.
Çevredekiler denize atlayıp müdahale etti ancak gençlerden birinin cansız bedeni çıkartıldı. Üç arkadaşı ise hastanede kaldı.
Tries to slide it
Görme engelli mi bu?
Evet.
The cross met firmly.
Biri denize düştü, diğerleri kurtarmak için atladı.
Wants to get this forward.
Suda çırpınan dört engelliden biri boğularak can verdi.
He's on a promising run.
İstanbul Kadıköy'de sabah saatlerinde yaşandı olay.
He's looking for that right pass.
Rıhtımdaki Adalar İskelesi'nin yanında ikisi görme, ikisi de işitme engelli dört arkadaş yürüyüş yapıyordu.
Selçuk İnan.
İçlerinden biri denize düşünce boğulma tehlikesi geçirdi.
Strong run, looking to make things happen. Now the chance.
Arkadaşları suda çırpınan genci kurtarmak için atladı ama onlar da ölümle burun buruna geldi.
Here's a shot. Hamit Altıntop there. He makes his way towards the penalty area.
Dört engelliyi kurtarmak için bazı vatandaşlar denize atladı.
Can he now find the finish? They've scored.
Ekiplere de haber verildi.
1-0. It just couldn't have been any better.
Ekipler rıhtımın altına giren kişiye ulaşamadı.
They've gone ahead so early in the game.
Sudan cansız bedeni çıkarıldı.
I think that goal will give them great confidence now. You know, they can't afford to become complacent.
Boğulma tehlikesi geçiren üç arkadaş ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.
That would be silly at this stage.
Sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Dünyanın en ünlü müzelerinden Louvre Müzesi'nde soygun şoku yaşandı.
Roto Zico.
Müzeye elektrikli testereyle giren soyguncular
Felipe Melo cuts it out.
Ana akşam film gibi o.
mücevherleri
<laughs>
Ne diye?
Now he's ready for a shot.
Elektrik testere.
Still can't hit.
Film vardı ya akşam.
Ha.
Elektrikli testereyle müzeye girdiler. Napolyon'a ait paha biçilemez mücevherleri çaldılar.
He's looking to play it into the channel.
Elektrikli merdiven.
Hı. Elektrik testere.
Fransa'nın başkenti Paris'te bulunan dünyaca ünlü Louvre Müzesi'nde soygun şoku yaşanıyor.
An equaliser might be on the cards.
Üç maskeli soyguncu müzenin açılışı sırasında elektrikli testereyle müzeye girdiler.
Selçuk İnan. Sneijder.
Bir dakika içerisinde İmparator Napolyon Bonaparte'a ait paha biçilmez değere sahip 9
It's a good run he's making. No, that's not going to make it.
Keşke ben 26
mücevheri çalarak
Fransız olacak.
finalini
soygunlara karıştı.
sadece Ercan Balkan'ı görüyorsunuz.
Promising run down the byline.
Soygun üzerine müze ziyareti kapatıldı.
Pass cut out.
Ziyaretçiler dışarıya çıkarıldı.
Clear to safety.
Çevrede güvenlik çemberi oluşturuldu.
Trying to play it through. Shot!
Yetkililer soygun sırasında ölen ya da yaralanan olmadığını açıkladı.
Olmadı. Karnı acıktı mı Erkan?
Hı, acıktı.
Kaçta yedim.
He can take the shot on here.
Her şeyi önlemek mümkün değilken İçişleri
Şimdi yiyelim.
Biraz sonra
Bakanı geniş çaplı soruşturma başlatıldığını,
şimdi oyuna başladın sen.
Making inroads
soyguncuların
7'de yiyelim.
opposition territory.
yakalanması için gerekli seferber edildiğini söyledi.
Haberleri şey yapalım da.
A chance.
Yangının nasıl gerçekleştiğine dair
Drives it in. Puts it away.
2026 finali.
They really are turning the screw now.
hafta kamuoyu olayın şaşkınlığını yaşıyor.
That's a finish that will be remembered by both player and fans for a long, long time.
Ne gördün?
I guess we give you guys about it for a long time too.
Yalova'da bir otomobil kontrolden çıktı. Yaya geçidindeki 3 kişi ezilmekten kıl payı kurtuldu.
A fine goal, a real delight to watch.
Şanlıurfa'da motosikletli gençler tramvayın altında kalmaktan son anda kurtuldu.
A brace of goals for him now. So it's now 2 without reply.
İstanbul'da ise küçük çocuğu ezilmekten bir vatandaş kurtardı.
Well, 1-0, this game was very much in the balance, but at 2-0, they ought to be able to defend this lead from here.
Yaya geçidine adım attılar, ölümden döndüler. O anlar kameraya böyle yansıdı.
Gökhan Gönül.
Yalova'da 30 yaşındaki sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti, park halindeki araçlara çarptı.
Christian
O sırada 3 kişi yaya geçidine geldi. Karşıya geçmek isterken faciadan kıl payı kurtuldu.
sends it to the middle. Cross repelled, but it detached the defence really working well today.
Geliyor Şeyma. Senin kafayla ben diye çekiyor.
Şanlıurfa'daki Doğanköy Caddesi'nde nostaljik tramvay
Evet.
7 kişi izlemiş seni.
seferleri başladı.
Chance for a
Heyecanla durakta
Fatih yan
goal.
bekleyen baba oğul
komşu.
Cut out in a promising position.
telefonuyla kayıttaydı.
Ataman Bekir abi, Şeyma alt komşu, Burak Şahin, Kartal Berber, Mikrop Hüseyin, Güllü teyze.
O sırada iki kişinin bulunduğu motosiklet tramvayın üstüne geçip devrildi. Düşen gençler Batman'ın refleksiyle kurtuldu.
Parkta top oynuyor Ercan.
Benzer görüntü İstanbul'da geçti kayda. Çocuklar tramvay yolunda şakalaşıyordu. Mini tramvayın geldiğini
Sake.
Heh.
görmedi. Onu kaldırımdaki bir vatandaş son anda kurtardı. Çocuğu kenara çeken adam tepki gösterdi.
Ölümden dönmek boşanma nedeni.
Well, it's a shot continental league
Kulağa tuhaf geliyor ancak bu bir araştırmayla ortaya çıktı. ABD'de yapılan araştırmalara göre ağır hastalık ya da kaza atlatan kişiler yeni hayatında boşanmayı tercih ediyor.
Drogba. Here he comes. Good opportunity for a cross here.
Peki Türkiye'de durum nasıl?
It's opened up nicely for him.
İzliyoruz.
Drogba.
Ve gol.
Another one. They've added another in a matter of minutes.
Yeni hayat yeni başlangıç diyorlar galiba. Hiç görmedim yani değişik.
Well, I thought I had decent technical that.
Ölümden dönmek boşanma nedeni.
Sensational. Just went all the way into the street, that one.
Allah.
Hatta benim kendi
Hayatta bakış açısı
We resume again. The
bir tane
değişiyor.
score is 3-0.
böbrek kaybetti.
%20'si eşini boşuyor.
Sonra ameliyata girdi. Çok bir ağır bir ameliyat yaşadı.
Allah Allah.
Ameliyata girdiğinde kalp falan durdu, geri döndü falan. Ama şu an hani hayata döndü.
Could be a chance now.
Şey diyor işte boş yaşamışım. İşte eşimden boşanacağım gibi konuşmalar yapıyor.
Now seeking to get that ball in. Snyder.
Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde de genel olarak bu var.
Oh, that should have been that fourth. Oh, he did ever so well to create the chance all by himself.
Kişiler trafik kazası, kalp krizi
Looks like he closed
Ölümden dönen
sağlıkla ilgili ciddi bir problem yaşadıktan sonra Hayatlarının bakış açısını değiştirebiliyorlar.
him down at the vital moment, though.
Özellikle bireysel özgürlüklerin daha çok olduğu ülkelerde, ki Avrupa'da bunu sıklıkla görüyoruz, kişi daha kendi çıkarıyla ilgileniyor.
Here's Christina. Going up.
Çok yanlış bir şekilde değerlendiriyor.
Throw.
Trafik kazası neticesinde boşanma olması çok ters bir şey durum.
Selçuk Sneijder, creator of one goal already.
Ölümden döndüğü zaman ölümü farklı bir ikinci bir
Now he's ready for a shot.
Siz bir ikinci bir açısı alternatif olabilir insan.
Biraz ölümden dönmek bencilleştiriyor.
He didn't have much on there. I thought he had to do
Olabilir Yani
Sneijder.
Herhangi bir hastalık veya kaza sonucu ölümden dönen kişi boşanıyor.
It's been picked off.
Ancak bu durum Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle. Peki Türkiye'de durum nasıl?
Benim en azından yaşadığım Türkiye ters bir bakış açısı. Aileye en azından sadece eşe değil, genelde şükür
%20. Kaç saat var
Daha çok.
durumu oldu.
Ha?
Daha çok.
Yani bizim
Yazıyor mu?
Ha, yazmıyor.
Yalancı.
Vallahi yazmıyor.
Dolayısıyla öyle sıkıntılı zamanlar.
Kaç sıfır yeniyor?
1-0.
3-0.
Bu tarz bir olaylar
7'de yemeğimizi yiyelim mi?
Hı hı.
It's opened up nicely for him.
8'de maç var.
çalışır.
Drogba.
Farklı bir bağlı
Oh, that should have been there. Four.
daha Allah korusun mesela kanser oldunuz ve ölümden döndünüz.
That's a great individual effort. Almost ended it off in style, but the finish just not quite good enough.
İlk işiniz yeni hayatınızda eşinizi bırakmak mı?
Hayır, asla. Biz kaç yıldır evliyiz Nurettin şöyle?
51 yıldır evliyiz.
Raul Meireles.
Maşallah.
Tabii ki gerek yok.
Now, the ball from Raul Meireles.
O yönü tercih etmiş olabilir.
Siz ölümden dönseniz boşanır mısınız?
Bir şekilde söyleyecek misin? Boşanma değil, dayanışma duygusu ön plana.
Siz eşinize daha mı bağlı?
Chance. A shot.
Olabilir tabii.
Hastalık ya da herhangi bir kaza sonucu ölümden dönenlerin %70'inde hayata olan bakış açılarında değişiklik gözlemlendi.
Oh, that should have been there. Four.
%20'sinin yeni hayatından vazgeçtiği ilk şey eşi ya da sevgilisi oldu.
And now find a finish. Indonesia cleared away.
Siz de boşanmışsınız ama ölümden dönmeden boşanmadınız.
That's good defensive play. Picking up the loose ball, putting it into touch, the keeper and he probably relieved as well. Reaches out the position.
Hadi karnım acıktı, yiyelim.
Gerçekten acıktı mı?
Vallahi acıktım.
Kadınlar sevinçli,
Bugün sen kahvaltı edemedin değil mi?
Evet, acıktım, hadi yiyelim.
her şey için sevgiyi, saygıyı her
Yağmur yağmıyor.
Ne?
Yağmur yağmıyor.
Ya ya.
5 günlük
Yağmıyor vallahi.
Dünyaya bakış açıları değişiyor. Tekrar sorumlu olmak istemiyorlar.
Vallahi yağmıyor.
Bir daha niye uğraşalım diyorlar bence.
Biraz oyna sen şimdi.
Y kuşağı hem aile kurmak hem de çocuk sahibi olmaktan uzak duruyor. Araştırma İngiltere'de yapıldı. Peki Türkiye'de nasıl?
La ilahe illallah. Eşhedü. Nereye gidiyor Ercan?
Yağmıyor.
Eline tut tut.
Yağmıyor. Yağmıyor bu.